Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nazilerin İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmesine neden olan hatalarını inceleyeceğiz birlikte. İlk olarak arkadaşlar ilk hatayla başlayalım. Birinci hata, bildiğiniz gibi Erich von Manstein bir plan hazırlamıştı. Bu da beş maddeyle açıklayacağım bu arada. Bir, e, arkadaşlar Erich von Manstein bir plan hazırlamıştı. Bu plansa şu şekildeydi. Hollanda ve Belçika üzerinden göstermelik bir saldırı yapmak, ardından e, Fransa'nın askersiz bıraktığı ve ağaçlarla, tepelerle gözüken Ardenleri asker kaydırıp e, asıl ana bölgeyle hatlarını kesmekti. Bu planda hiçbir şekilde sıkıntı yoktu. Fakat bu plan uygulandıktan sonra Adolf Hitler birliklerin ilerlemesine bir anda durdurma emrini verdi. Ve birinci hatayı burada yaptı. dört yüz bin İngiliz ve Fransız askeri kuşatılıp yok edilebilirken Adolf Hitler onların kaçmasına izin verdi. Kimi tarihçi bu konu hakkında şu şekilde yorumlamaktadır. Adolf Hitler Britanya ile yapılacak bir barışta ortamı yumuşatmak için böyle yaptığı söylenmektedir. İkinci büyük hata. Arkadaşlar Fransa düştükten sonra Adolf Hitler Balkan seferlerini de yaptıktan sonra Britanya Hava Savaşları'nda Hermann Göring'in kibirine inanması ve kibirine güvenmesi sonucunda e, Britanya generalleri ona amfibik bir çıkarma yapalım derken e, Hermann Göring ortaya çıktı ve tüm her şeyi kendinin yani Luftwaffe'nin halledebileceğini düşünüyordu. Zaten Luftwaffe Almanların en parlak dönemlerini parlatmaya devam etse de bu planın başarısız olması batıdaki tehlikeyi durdurmamıştı. Bu durumun ardından e, Hermann Göring morfin kullanma başlaması tekrar başlamıştı. Üçüncü madde arkadaşlar. E, Stalingrad cephesindeyken Stalingrad yani bin dokuz yüz kırk iki yılında başlayan Stalingrad cephesindeyken arkadaşlar Adolf Hitler kanatları Franz Halder'e, Franz Halder kanatlara asker gönderilmesini bizzat Hitler'e belirtse de Adolf Hitler kanatları nasyonel sosyalist inanç koruyacak diyerek e, Franz Halder'le dalga geçmiş. Hit, Franz Halder baskı yapmaya devam edince görevden almıştır. Ayrıca arkadaşlar dördüncü hataya gelirsek. Stalingrad yenilgisinden sonra işler kötü gitmeye başlayınca ilk olarak e, tüm birliklerin kontrolünü kendine aldı. E, ve yani örneğin hava kuvvetleri kendinin oldu, kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri hepsi kendinin oldu. Ve arkadaşlar e, hepsinin kendinin, e, hepsinin kendisinin olması da çok kötü bir durum. Çünkü böyle olursa e, kendinde iyi olmadığı alanlar var. Örneğin mesela aynı şekilde işçilerin de bu zoruna gitti. Örneğin Adolf Hitler işçilerine siz avcı uçağı üreteceksiniz diyordu. Avcı üretim, avcı uçağı üretimi başlanıyor.
Uçak için her şey tamamlanıyor. Fakat uçağın tam üretimine geçilecek. Adolf Hitler bombardıman uçağı üreteceksiniz diyor. Bombardıman uçağı, uçağı için üretimler tamamlanıyor. Her şey tamamlanıyor. Ama ardından Adolf Hitler e, e, tekrar avcı uçağı üreteceksiniz diyor ve yapılan zaman ham madde boşa gidiyor. Bu durumda en büyük hatalardan biri. Beşinci madde. Bu madde arkadaşlar Berlin Savaşı'nda, Berlin Savaşı'nda anlatmıştım. Berlin Savaşı'nda arkadaşlar köprüleri uçurmak çok büyük bir hata. Çünkü batıdan geri çekilen birliklerini o bölgede sıkıştırmış oluyor ve e, birlikleri o bölgede sıkışmış oluyor. Ve bu durumda Berlin'de ortak bir savunma yapmayı engelliyor. Zaten Berlin Savaşı'nda Sovyetler iki milyon askerle saldırırken siviller hariç yalnızca seksen bin asker vardı. Arkadaşlar bugün sizlere Berlin Savaşı'ndan tutun, yani savaşın başlangıcına kadar olan ve Nazilerin kaybetmesine sebep olan beş hatayı inceledik. beşten fazla bulunabilir mi? Evet, bulunabilir. Ya da müttefiklerin savaşı uzattığı ya da Adolf Hitler'in daha önceden durdurulabildiği birçok nokta bulunabilir. Fakat bugün bunları sizlere söyledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenmezseniz de ne yapabilirim? Hadi hepinize bay bay.